Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aylık elli bin T L temettü alabileceğimiz uzun vadeli karma bir temettü portföyünü inceliyor olacağız. Burada karma dememizin nedeni aslında birçok farklı demografik yapıdaki hisseyi aynı beşlinin içerisinde buluşturmamızdır. Burada da videonun devamından anlayacağınız üzere beş hisseyi seçmiş olduk. Çok fazla karmaşık yapıp çok da fazla hisse sayısını arttırmak istemiyorum ki kontrollerini daha rahat yapabilirsiniz. Çünkü bizler temettü emekliliği için uzun vadeli beş seneli, on seneli, yirmi seneli yatırım portföyleri kurmaya çalışıyorsak, temettü emekliliği portföyü oluşturmaya çalışıyorsak mutlaka bunların yatırımcı sunum raporlarını okuyarak, faaliyet raporlarını okuyarak ve finansal tablolarını takip ederek hareket etmeliyiz. Bunun yanında konjektürel analizi mutlaka iyi bilmeli ve şirketlerimizin bulunduğu sektörlerin sektör raporlarını okuyarak gelecek üç yılda, gelecek beş yılda sektörün nereye evrileceğini de nasıl pivot edilmesi gerekiyor, eğer edilmesi gerekiyorsa çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden beş tane temel hisseyle bu işi bitirmeye çalıştık. Karma dememizin nedeni bunların içerisinde geleceğe çok ciddi yatırım yapanlar var. Şu anda çok ucuz bulduğum için içerisine aldıklarım var. Yılların eskitemediği temettü hisseleri olduğu için güvenilirlik noktasını sağlayanlar var. Çok büyük firmalar olarak hedge dengesini sağlayanlar var. Daha ufak firmalar olarak yurt dışı organizasyonlarının kuvvetli olduğu firmalar var. Yani aslında temele baktığımızda bu beş tane farklı şirket beş farklı yapıyı temsil ediyor ve bu da gerçek manada uzun vade taşıyabileceğimiz doğru hedge sistemine, doğru demografik yapıya sahip bir temettü emekliliği portföyünü bizlere sunmuş oluyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmamanızdır. Ekstra videolar, içerikler, eğitimler, canlı yayınlar görmek isterseniz de katıl tarafını değerlendirebilirsiniz diyorum. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle burada vermemiz gereken ana nokta temettü hisselerinde bir temettü emekliliği portföyünde bilmemiz gerekiyor ki üçüncü yılın sonunda artık cebimize kar koymaya, para kazanmaya başlama noktasına geçmeliyiz. Eğer aceleciysek. Eğer aceleci değilsek beş senenin sonunda, eğer çok çok daha yavaş yapmak istiyorsak bu işi, henüz yirmili yaşlarımızdaysak on senenin sonunda cebimize para koymaya başlamalıyız. Peki cebimize para koymaya başlamadığımız dönemde ne yapacağız? Hisseden gelen parayı yine dışarıdan biriktirdiğimiz, yani profesyonel işimizle yapmaya devam ettiğimizle biriktirerek bunların ikisini de birleştirip yine temettü hisselerinin içerisine sokmalı, içeride olabildiğince yüksek ölçülerde kartopu etkisi yaratmalıyız. O yüzden burada söylediğimiz aylık elli bin T L ve üzeri geri dönüşlü bir temettü portföyünü ki bir buçuk iki milyon lirayla bugün kurabileceğimizi biliyoruz. Bunun üç sene sonrasındaki ana para fiyatının da zaten çok çok iyi yerlere geleceğini geçtiğimiz senelerdeki endeks getirisiyle de çok net şekilde görebiliriz. Fakat burada özetle konuya dönecek olursak mutlaka kartopu etkisinden yararlanabilmek için ilk birkaç senede temettü şirketlerinin verdiği temettülerle tekrar temettü hisselerinden satın almamız çok çok önemli olacaktır diyebiliyorum. Temettünün alım gücünü sürekli olarak arttırması ve ana para enflasyona, dolara yenilmemesi için burada seçtiğimiz beş şirkette özellikle de dolar bazlı büyüyen, reel büyümesi olan, yüksek verimlilikte olan beş şirketi seçmeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Hemen videomuza geçelim. Burada ilk şirketimiz olan Türk Traktör'le başlayacağız. Biraz da Bugün şirketlerin temel yapısını, bilançolarını, faaliyet raporlarını incelemek yerine, ki burada bir parantez açıyoruz. Henüz on iki aylık karlılıklar, on iki aylık bilançolar gelmediği için, on iki aylıklar olmadığından bir önceki bilançoda artık eskimeye başladığı için hem temel yapılara çok fazla gitmeyeceğiz. Faaliyet raporlarının yeni sürümü yıllıklandırılmış elimizde olmadığı için faaliyet raporlarına gitmeyeceğiz. Bunun yerine daha fazla teknik tarafta olacağız. Bunun iki önemli nedeni var. Birincisi dediğim gibi yeni bilançoların gelmemesi. İkincisi ise bizim asıl ilgilendiğimiz noktanın geçen sene ne kadar kar ettiği, bu dönem ne kadar kar ettiği, bulunduğumuz çeyrekte ne kadar kar ettiği değil de bir sene sonra, üç sene sonra, on sene sonra ne kadar kar ettiğine odaklanmamız gerektiği için bizler burada mutlaka zaten finansal tablolardan ziyade faaliyet raporlarına gidecektik ama faaliyet raporları da elimizde olmadığı için daha fazla konjektürel analizine bakacağız ve teknik seviyeleri nasıl konuşacağız. Bizim için önemli olan noktası bu. Türk Traktör'e baktığımız zaman karlı bir büyümesi olduğunu, bilançosunun gayet kuvvetli hareket ettiğini, içeride reel büyümesi olduğunu, zirai tarafta otomobil üretmeye devam ettiği için, yani zirai tarafta traktör üretmeye daha doğrusu devam ettiği için burada emtia tarafını da hedge edebilecek potansiyelde olması, yüksek temettü verimi olması ve geleceğe dönüklüğüyle birlikte ilk sıraya Türk Traktör yerleşmiş oluyor. Burada baktığımız zaman ki videonun en sonunda sizlere yüzdeleriyle ağırlıklandırılmış kısımlarını da vereceğim. Hiç merak etmeyin, hisseleri sonuna kadar izlemeyi unutmayın. sekiz yüz on dört lira ve altı ki burada iki kademe koymak gerekirse bir kademeyi biraz daha görece yakın seviyeye seçelim dersek sekiz yüz on dört lira, yedi yüz yetmiş bir lira ve yedi yüz otuz altı liralar üç tane güzel kadememizdir. Uzun vade Türk Traktörü saklamak ve bu temettü portföyünün içerisine koymak için. İkinci sıraya geldiğimizde Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Doğuş Otomotiv'e başlarken parantez içinde bir şey söyleyeceğim. Doğuş Otomotiv eşittir büyük fırsat. Çünkü özellikle iki bin yirmi beş için temettü dağıtım oranlarına, temettü dağıtım hedeflerine baktığımızda elli liranın üzerinde hisse başına temettü dağıtımı tahminlenmesi çıkıyor. Şu an baktığımız durumda çok ucuz bir seviyede çünkü üzerinde bir baskı var. Nedir o baskı? Artık sıfır otomobillerin yüksek faiz dönemi içerisinde girdiğimiz için eskiye oranla daha az satılması, görece olarak bu sektörün yüksek faiz arttırımından negatif etkilenmesi ve satışların düşmesi. Fakat bu her zaman böyle sürmeyecek. Tabii ki muhtemelen yaz aylarının sonuna geldiğimizde hızlı bir faiz indirimi sürecine geçeceğiz. Tekrar krediler açılmaya başlayacak. Tekrar hane halkı da şirketler de kredi alabilmeye başlayacaklar ve bu sayede tekrar araç satışlarının yukarı doğru hareketlendiğini görebileceğiz. Bu noktada Doğuş Otomotiv o serüvene girene kadar hep ucuz kalıyor ve ucuz kalmaya devam ediyor. Örneğin baktığımızda endeks son iki ayda yüzde otuzluk bir rally yaptı. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda sadece yüzde on yedilik bir yükseliş gerçekleştirebiliyor. Neredeyse birebir oranında ucuz kalıyor. Yine Doğuş Otomotiv'in burada sadece yeni bilançosu olmadığı için çarpanlarını sizlere göstereceğim. Bedava çarpanlardan üç otuz iki bir F K, iki doksan F D F O ve iki yirmi dokuz P D D'den değerleniyor. Bakın P D D'nin iki yirmi dokuz olması hemen hemen öz kaynaklarının iki katından fiyatlandığı anlamına geliyor. Bu şirketin zaten elinde bulundurduğu stokların değerli olduğunu biliyoruz. O yüzden inanılmaz ucuz çarpanlara sahip olduğunu da bir otomotiv şirketi için üç otuz F K'nın, iki doksan F D F A V Ö'nün inanılmaz ucuz seviyeler olduğunu, üzerindeki bu faiz baskısı kalktığında bomba etkisi yaratabileceğini de biliyoruz. Bu sadece ana fiyat için. Ama bizim burada daha fazla odaklanacağımız nokta bu ucuz seviyelerden alıp gelecekteki temettüleriyle ilgilenmektir. Sadece dediğim gibi iki bin yirmi beşteki temettü hedefine baktığımızda elli lira ve üzeri gözüküyor. Bu da şu anki fiyatta bakacak olursak yüzde yirminin üzerinde bir temettü verimliliği demektir. Kademelerimize baktığımız zaman iki yüz altmış üç liralar, yani şu anda bulunduğu seviyeler bir kademe uygundur. Daha aşağıda iki yüz kırk altı liralar ve iki yüz otuz iki liralar da iki kademe olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyeleri değerlendirebilirsek orta uzun vadede temettü portföyümüzün içerisindeki beşlinin en önemli hisselerinden biri olabilecek şirket Doğuş Otomotiv'dir diyebiliyoruz. Bir sonraki şirkete geçtiğimizde burada Enerjisa'yı görüyoruz. Enerjisa'yı biz eskiden beri epey çok konuşuyorduk. Zaten biliyorsunuz hep konuştuğumuz bir hisse olduğu için birçoğunuz da bu hisseye hakimsiniz. Burada elektrik dağıtım işi yapması, yüklü bir şekilde yenilenebilir enerji yatırımı yapması ve yenilenebilir enerji sektörüne sert bir giriş yapması çok önemli. Bir diğer önemli nokta e-şarj istasyonları tarafında Türkiye'nin en büyük şirketi olması ve bu da önümüzdeki iki bin yirmi beş ve iki bin otuza doğru gelecek elektrikli araçların sayısının artması, kullanımının çok daha kolay hale gelmesi ve benzinli otomobillerin artık yasaklanmasıyla birlikte çok büyük karlılıklar üretebileceğini bizlere göstermiş oluyor. Şimdi Enerjisa'ya burada sadece baktığımızda kırk üç liradan bugünkü fiyatıyla yüzde kırk ikilik bir yükseliş yaparak altmış küsür liralara gittiğini görüyoruz. Bu endeks üstü bir getiri demektir. O yüzden bizim burada artık yeni destek noktalarıyla endeks üstü getirisini, yani o şişkinliğini atmasını beklememiz gerekiyor. Bunun için de iki destek noktası koyacak olursak bunlara ilk baktığımız dediğim gibi elli dokuz lira seksen kuruşlar seviyesi ilk kadememiz olacak. Aşağıda ikinci kadememizde de elli altı liralar seviyesini görebiliyoruz. Bunların altı Enerjisa için oldukça sağlıklıdır. Enerjisa bunun yanında devlet desteklerinden, hibelerden, teşviklerden olabildiğince fazla yararlanıyor. Çünkü hem e-şarj tarafında yaptığı hem yenilenebilir enerji tarafında yaptığı şeylerin inovatif, geleceğe dönük olduğu için burada yararlanma ve teşvik kapsamlarına girdiğini de biliyoruz. Burada üçüncü şirketimizin Enerjisa olduğunu görebiliriz. Ve zaten bu üç şirkete de baktığımızda ki kaldı, kalan iki şirkete de baktığımızda hepsinde bir reel büyüme olduğunu, bir bilanço büyümesi olduğunu, iyi bir faaliyet raporu olduğunu, gelecek vizyonunun ve hikayesinin kuvvetli olduğunu ve en önemlisi de hisse başına net temettü büyümesinde istikrarlı şekilde devam ettiklerini zaten görebileceksiniz. Bir sonraki şirketimizde Anadolu Hayat'ı görüyoruz. Anadolu Hayat sigortacılık içerisinde en ucuz çarpanlara sahip olan şirket. Bunun yanı sıra uzun sürelerdir stabil bir temettü dağıtımı politikası içerisinde ve yine bunun yanında da bir sigortacılık şirketi koyarak bu beşlinin hedge mekanizmasını arttırmak, sektör çeşitliliğini sağlamak için mutlaka Anadolu Hayat'ı bu beşlinin içerisine aldık. Anadolu Hayat tepeye baktığımızda yüzde elli iki, şu anki fiyatına baktığımızda yüzde kırklık bir getiri sağlamış. Bu da yine endeksin bir miktar üzerinde diyebiliriz. Burada bekleyeceğimiz kırk dört lira kırk dört kuruşlar ve altı Anadolu Hayat için iyi alım noktalarıdır. Buradan biraz daha sert bir düzeltmeye giderse, yani yüzde sekiz dokuzlardan fazla gidip yüzde on yedilere doğru bir ilerleme gerçekleştirirse kırk lira elli kuruşlar seviyesi de Anadolu Hayat için bir sonraki kademe seviyemizdir diyebilirim. Son şirketimize geçtiğimizde burada Ekpro'yu göreceğiz. Yani Ege Profili. Şimdi Ege Profil'e baktığımız zaman özellikle ortaklık yapısının çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Hemen bunu bir inceleyelim de ekranlarımızda da görelim. Sonrasında teknik seviyelerine ve yaptığı işlere dönelim. Ama Ekpro'ya baktığımızda en önemli noktasının ortaklık yapısının kuvvetli oluşunu ve dolar bazlı senelerdir büyümesinin kuvvetli istikrarlı kar dağıtım sürecinde olmasının ve uzun vadede bizler için stabil bir şekilde büyüyebilecek, uzun vadeye uygun bir şirket haline gelmesinindir. Şimdi burada baktığımız zaman şirketimizin yüzde on ikisinin halka açık olduğunu, kalan yüzde seksen sekizinin de farklı bir şirkete, bu Hollanda temelli bir şirketti yanlış hatırlamıyorsam, ve Ege Profil'in bulunduğu sektörün dünya çapındaki en büyüğü olan ortağıyla hareket ettiğini bizlere gösteriyor. Bu da arkadaki organizasyon yapısının kuvvetliğini bizlere ifade etmiş oluyor. Biz Ege Profil'i uzun yıllardır inceliyoruz ve uzun yıllarda zaten geçmişten doğru bakarsanız uzun yıllardır lineer bir büyüme içerisinde olduğunu şirketin görebiliyoruz. Ok gibi bir büyüme adeta söz konusu. Bundan sonraki süreçte de aynı şekilde devam edebilme ihtimali çok kuvvetli olan bir şirkettir. Bugünkü karlılığına baktığımızda tepede yüzde seksen civarında, bugünkü karlılığıyla yüzde altmış yedilik bir kar veriyor. Fakat biz bunu yüzde elli ve altında alıma açacağız. Yani yüz doksan bir lira ve yüz altmış sekiz liralarda Ege Profil için iki kadememiz olacak. Bu iki kademeyi değerlendirip uzun vade taşıdığımızda aylık bizlere elli bin T L ve üzerinde temettü alabileceğimiz uzun vadeli bir karma temettü portföyü oluşturmuş olacak bu beş şirketimiz diyebiliyorum. Buradaki önemli olan mantığımız, tekrar söylediğim gibi aldığımız şirketleri unutmayacağız. Aldığımız şirketleri mutlaka takip etmeye devam edeceğiz. Burası bizim en önemli noktalarımızdan bir tanesi. Diğer taraftan baktığımızda şirketlerimizde lot arttırma stratejilerini uygulamak, dönem içerisinde alsatlarla lotumuzu arttırmaya çalışmak ama bunu temkinli şekilde yapmak ve ilk birkaç sene kar topu etkisinden yararlanmak için gelen temettüleri tekrar hisseye koymak çok çok sağlıklı olacaktır diyebiliyorum. Videomuzun sonuna gelmeden ağırlıklandırılmış noktalarına da bakalım. Türk Traktör'e baktığımızda yüzde yirmi beş, Doğuş Otomotiv'e baktığımızda yüzde yirmi beş, Enerjisa'ya baktığımızda yüzde yirmi beşi görüyoruz. Bu sayede toplam yüzde yetmiş beşlik bir kategoriyi Türk Traktör, Doğaç ve Enerjisa'dan oluşturuyoruz. Kalan yüzde yirmi beşimizi de yüzde on iki buçuk on iki buçuk olmak üzere Anadolu Hayat ve Ege Profil'e böldüğümüzde bu beşlinin ağırlıklandırmasını da tamamlamış oluyoruz diyebilirim. Tabii ki bunların ağırlıklandırmalarını biraz daha risk iştahınıza göre, biraz daha getiri dengenize göre, biraz daha aylık kazancınıza göre, yaşınıza göre değiştirebilirsiniz, hareketlendirebilirsiniz. Orada özgür olduğunuzda ifade etmek isterim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafındaki içerikleri kaçırmamak için katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.